Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinde ekran uyumu ve canlandırdıkları e, Seher ve Yaman karakterleriyle milyonların kalbini fethetmiş bir e, cütlüktür. Onların birlikte enerjisi hem ekran karşısında hem de sosyal medyada geniş bir fan kitlesini yaranmasına sebep olmuştur. Sıla Türkoğlu zarifliği ve güçlü oyunculuğuyla dikkat çekiyordur. Halil İbrahim Ceyhan ise çok derin bakışları ve çok güzel ifasıyla çok güzel herkesin kalbini fethetmişti. Sizler için bu ikilinin birlikte iz koyan performanslarını, yarattıkları duygusal performansları sizler için yepyeni karelerini paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz ve Türk televizyon tarihinin unutulmaz ekran cütlüklerinden biridir. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.